Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün videoyu Boncuk açacak değil mi? Gel video açacağız. Senin hayranların var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım bir kitap alışverişinden bahsetmek istiyorum. Bu kitapları İdefix'ten aldım. Ben normalde kitaplarımı kitap yurdundan alıyorum ve her ne kadar o siteyi çok sevsem de bir tık kitapları geç getiriyorlar. İdefix'ten aldıktan yaklaşık iki gün sonra kitaplarım elime ulaştı. Kitaplar gördüğünüz bu kolideydi. Hiç yalan söylemeyeceğim. Dayanamadım, koliyi açtım. Özellikle içerisinde üç kitap vardı. O kitapları incelemem gerekiyordu. Tez konum için bana faydalı olacağını düşündüğüm kitaplardı. O yüzden koliyi açtım. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama o üç kitap dışında gerçekten kitapları incelemedim ve şu an sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bahsetmek istediğim bir konu daha var. Aklımda çok güzel video fikirleri var. Bu fikirler bilmiyorum sizin ilginizi de çeker mi? Sizlere sormak istedim. Meşrutiyetlerini ellerinde tutmuş olsun ya da olmasın aslında dünyadaki birçok kraliyet ailesine ilgim bulunmakta. Gerek Osmanlı Hanedanı olsun, gerek İngiltere'deki kraliyet ailesi olsun, gerek Rus Çarlığı olsun, bunların detaylı bir şekilde sizlere videolarını yapmayı çok isterim. Bu arada bilmeyenleriniz için benim üniversitedeki bitirme tezim de ikinci Elizabeth'in hayatı üzerineydi. Çok keyif alarak yazdığım bir tezdi. Ayrıca yine bana padişahlarla alakalı detaylı videolar çekmemi istiyorsunuz. Bu padişahlar arasında en çok istenen üç padişah da üçüncü Selim, ikinci Mahmut ve tabii ki ikinci Abdülhamit. O padişahlar hakkında da detaylı videolar çekmek istiyorum. Bir de ben film izlemeyi gerçekten çok severim. Tam bir film koliyimdir. Ve tabii ki tarihi film ve dizi izlerken aşırı keyif alıyorum. Tarihi dizi veya film izlediğimde sanki o an için tarihe şahitlik yapmış gibi oluyorum. O yüzden size tarih konulu dizi ve filmler de önermek istiyorum. Kıssadan ise kanalım yavaş yavaş büyümeye başladı. Neredeyse her gün Instagram'dan bana mesajlar atıyorsunuz. Gerçekten insanların tarihe bu kadar meraklı olması beni çok mutlu ediyor. YouTube'a başlama sebebim de oydu açıkçası. YouTube'da bir sürü kitap öneren kanallar var. Ama benim fark ettiğim kadarıyla sadece tarihe yönelik bir kanal bulunmamakta. Ben evet sizlere kitap öneriyorum ama daha çok tarihi kitap önerme yönelimindeyim. Bu kanalı açmadan önce de düşünüyordum açıkçası. Evet, ben daha çok tarihe dayalı içerikler üreteceğim ve bu insanların ilgisini çeker mi? Ama sizin videolarıma karşı olan ilginiz beni aşırı mutlu ediyor. Çok mutlu oluyorum. O yüzden çekeceğim bu yeni içeriklerden de haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şu an göstereceğim ilk üç kitabı bana takipçilerim önerdi. Bir sonraki videolarda sizin de önerdiğiniz kitapları okumamı istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlk kitap Zülfü Livaneli'nin yazmış olduğu Serenat adlı bu kitap. Kitabı bana çok önerdiniz arkadaşlar. Gerek YouTube'daki yorumlar olsun, gerek Instagram olsun. Ben de bu kadar fazla yorum alınca dedim ki bu kitabı da alıp okumam gerek. Eğer bundan bir önceki videomu izlediyseniz en son Zülfü Livaneli'nin Son Ada adlı kitabını okuduğumu görmüşsünüzdür. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Eğer o kitabı da okumadıysanız mutlaka okuyun. Bu kitabı da gerçekten merak ettim. Livaneli'nin en beğenen kitapları arasında olmakta ve bayağı da güzel yorumlar almış. Ortalama kalınlıkta bir kitap, gerçekten merak ediyorum.
İkinci kitap Profesör Doktor Kemal Öke'nin kaleme almış olduğu Saraydaki Casus adlı bu kitap. Bu kitap hakkında da güzel yorumlar gördüm ve kitabın içeriğini incelediğimde de açıkçası hoşuma gitti. Kitabın konusu da şöyle: Vambery adlı bir Yahudi var ve bu Yahudinin takma adı da Raşit Efendi. Raşit Efendi Abdülhamit'in en yakınında bulunan insanlardan ve sarayda ne oluyorsa hemen İngilizlere yetiştiriyor. Yani aslında bir casus. O dönemde onun başına gelen olayları görüyorsunuz. Kitabın konusu oldukça ilginç duruyor. Bakalım okuyunca ne düşüneceğim. Sonuncu önerilen kitabım Engin Geçtan'ın İnsan Olmak adlı bu kitabı. Bu kitabı da bana çok önerdiniz. En son hatta Başak Kaplan'ın bir videosunda da görmüştüm. Ben de aslında uzun zamandır bu yazarı okumak istiyordum. O yüzden bu kitabı da almaya karar verdim. Kitapta anladığım kadarıyla yazar insanın psikolojisini anlatmakta. Birey ve toplum, çocuk ve anne, yaşam, ölüm gibi güzel konulardan bahsediyor. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Diğer aldığım üç kitabı göstereceğim. Bu üç kitap da Halil İnalcık'ın kitapları. Hemen ilki Atatürk ve Demokratik Türkiye adlı bu kitap. Bu kitabı almamın en büyük sebeplerinden biri kuşkusuz Atatürk'ün gerçekleştirdiği inkılaplara karşı merak. Halil Hoca da bu kitabında gerçekleştirilen inkılaplardan bahsediyor ve Atatürk'ün aslında bu inkılapları gerçekleştirirken nasıl bir Türkiye'yi hedeflediğini anlatıyor. Diğer kitabı Türklük, Müslümanlık ve Osmanlı Mirası adlı bu kitap. Bu kitap Halil Hoca'nın en sevilen kitaplarından biriymiş ve kitap makalelerden oluşmakta. Hatta birçok batılı tarihçinin de okuduğu ve onların da Osmanlı tarihine karşı bakışını oldukça etkileyen bir kitapmış. O yüzden bu kitabı da okumaya karar verdim. Halil İnalcık'ın üç tane kitabını aldığımı zannediyordum ama iki tane almışım. O yüzden üç değil iki kitap arkadaşlar, iki kitap almışım. <laughs> Bu ve bu. Göstereceğim dört kitap da Bernard Lewis'in yazmış olduğu kitaplar. Bernard Lewis benim şu dünya üzerindeki en sevdiğim tarihçi. O yüzden de onun tüm kitaplarını okumaya çalışıyorum. Ve gerçekten tarihçiliğine hayranım. Bir tarihçinin tüm kitapları mı bu kadar güzel olur? Lütfen okuyun. Daha okumadan öneriyorum ve eminim ki hepsi de birbirinden güzel. İlk kitap İnanç ve İktidar, Orta Doğu'da Din ve Siyaset adlı bu kitap. Bu kitabı almamın en büyük sebebi Bernard Lewis bu kitabında Orta Doğu'daki inanç ve iktidar ilişkisini derinlemesine incelemiş olması. Ayrıca yine Orta Doğu'da da demokrasiyi sorguladığı bir kitap olmuş. Bu kitabı da aşırı merak ediyorum. Çok merak ederek aldığım bir diğer kitabı İstanbul ve Osmanlı Medeniyeti adlı bu kitabı. Bildiğiniz üzere Bernard Lewis bir İngiliz Yahudisi. Onun özellikle Osmanlı hakkında neler düşündüğü benim çok ilgimi çekiyor. Bu kitapta da Bernard Lewis Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethettikten sonra nasıl bir yön izlediğini anlatıyor. Oldukça övgü almış bir kitap olması bu kitabı da beni almaya itti. Çok merak ediyorum. Bir diğer kitap Müslümanların Avrupa'yı Keşfi adlı bu kitap. Bu kitabı almamın sebebi de Müslüman ve Hristiyanların birbirlerini nasıl gördüğünü bu kitapta derinlemesine incelenmiş olması. Benim oldukça merak ettiğim ve ilgimi çeken konu. O yüzden bu kitabı da okumak istiyorum. Bernard Lewis'in son kitabı da İslam Dünyasında Yahudiler adlı bu kitap. Benim tez konum daha çok Yahudilerle alakalı. O yüzden hem bu kitabı okumak istedim hem de Bernard Lewis'in kendisi Yahudi olduğu için İslam dünyasında Yahudileri nasıl konumlandıracağını da oldukça merak etmiş durumdayım. Aldığım bir diğer kitap Maxim Gorki'nin Ekmeğimi Kazanırken adlı bu kitabı. Bu kitabı almamın sebebi de ben bundan yaklaşık iki ay önce dev bir kitap alışverişi yapmıştım. yedi yüz elli liralık bir kitap alışverişiydi ve o alışverişleri Maxim Gorki'nin kitaplarını almıştım.
Yalnız benim aldığım o kitaplar aslında seri halinde okunulması gereken kitaplarmış ve serinin ilk kitabı da buymuş. O yüzden bu kitabı da aldım. Aldığım son dört kitapta tezim için bana yardımcı olacağını düşündüğüm kitaplarda. Dört kitabın konusu da Şutruma gemisiyle alakalı. Hemen aldığım ilk kitabı göstermek istiyorum. Hakan Akdoğan'ın kaleme aldığı Şutruma, Karanlıkta Bir Ninni adlı bu kitap. Bu kitabın yorumları da oldukça güzeldi, o yüzden bunu da okumak istedim. Bir diğeri Profesör Doktor Çetin Yetkin'in kaleme aldığı Şutruma adlı bu kitap. Eğer Şutruma gemisini daha önce duymadıysanız konuyu araştırmanızı öneriyorum. Gerçekten çok üzücü bir olay. Bir diğer kitapta Halit Kakınç'ın kaleme aldığı Şutruma. Bu kitapta daha çok olayın siyasi yönünden ziyade o an içerisinde Yahudilerin yaşadığı olayları size anlatmaya çalışmış. O yüzden bu kitabı da mutlaka okumak istedim. Umarım doğru telaffuz edebilirim. Aron Nolmaz'ın yazmış olduğu Vicdanları Sorgulatan Hikaye Şutruma adlı bu kitap. Bu kitabı Zülfü Livaneli de oldukça övmüş. Hatta arkasında da kendi kalemiyle ele aldığı bir yazısı var. Hikayeyi bir de Yahudi bakış açısından okumak isterim. O yüzden bu kitabı da aldım. Evet, benim aldığım kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Bugün sizlerle daha çok sohbete dayalı bir video gerçekleştirmek istedim. Ve kanalım için aklımda olan bazı fikirlerden de söz ettim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videolarda görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.